Senin için derlediğimiz üç Haziran tarihli medya notlarına ve köşe yazılarına hoş geldin. Bugün gündem epey hareketli. Ee, C H P'ye yönelik hukuki süreçler var. İzmir'de bir grev meselesi, genel siyaset, bayağı konu birikti.
Evet, evet. Senin için seçtiğimiz farklı gazete ve yazarların yorumlarıyla bu yoğun gündeme biraz deşelim diyoruz.
Aynen öyle. İmamoğlu, Erdoğan, Özel, bu isimler etrafında dönen tartışmalar, bir de Konda'dan gelen ilginç veriler var. Hazırsan hemen başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bugün e, öne çıkan konulardan biri C H P'nin kurultayına ilişkin o iddianame meselesi. E, bir de İ B B soruşturmaları devam ediyor tabii.
Evet, evet.
Kaynaklarımızda mesela Hakan Tahmaz, Ruşen Çakır gibi isimler bunu yorumlamış. İzmir grevi de var, o da sadece bir işçi eylemi değil gibi.
Orada da başka katmanlar var diyorsun.
Aynen, yani muhalefet içindeki bazı şeyleri, gerilimleri gösteriyor sanki. Yılmaz Özdil, Mine Kırıkkanat, Yıldıray Oğur, onların analizleri de ilginç.
Tamam, o zaman ilk olarak şu C H P kurultay iddianamesiyle başlayalım. Ne diyor başsavcılık? Aralarında İmamoğlu'nun da olduğu on iki kişiye üç yıla kadar hapis sistemi var, siyasi partiler kanununa muhalefet suçlamasıyla.
Evet, iddialar şey üzerine, delege satın alma, menfaat temini falan. Şüpheliler tabii reddediyor. Dosyada Kılıçdaroğlu mağdur, Lütfü Savaş müşteki olarak geçiyor.
Peki yazarlar nasıl bakıyor bu duruma? Hani siyasi bir hamle mi görülüyor daha çok?
Yani mesela Hakan Tahmaz ve Ruşen Çakır'a baktığımızda e, bunu İmamoğlu'nun olası Cumhurbaşkanlığı adaylığını engelleme çabası olarak yorumladıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Hatta Tahmaz daha da ileri gidip bu tür adımların e, hani P K K'nın silah bırakma ihtimaliyle doğan bir fırsat vardı ya, işte o atmosferi bozabileceğini, C H P'yi süreç dışına itip çözüm umudunu zayıflatabileceğini söylüyor.
Hı hı. İlginç bir bağlantı kurmuş.
Evet, Ertuğrul Özkök de Konda anketine referans veriyor. Hani halkın çoğunluğu İmamoğlu tutuklanırsa bunu hukuka aykırı bulur diyor. Yani bir siyasi müdahale algısı var.
Anladım. Sadece kurultay değil galiba bu hukuki baskı iddiaları. Tolga Şardan T yirmi dörtte İ B B'ye yönelik yeni bir soruşturma dalgasından bahsediyor.
Evet, beşinci dalga diyor hatta. İstanbul Başsavcısı ile emniyet arasında bir gerginlik olduğu iddiası var.
Hatta olası kabine değişiklikleriyle bile bağlantılı olabileceğini yazmış Adalet ve İçişleri Bakanları.
Tabii bunlar iddia düzeyinde ama. Tam bu noktada Aslı Güney'in de farklı bir bakışı var Turkish Post'ta.
Nedir o?
Diyor ki tamam, masumiyet karinesi önemli ama C H P yönetimi sadece siyasi darbe deyip geçiştirmemeli, şeffaf olup kamuoyunu ikna etmeli. Özellikle Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut hakkındaki iddialara dikkat çekiyor ve Özel'den net adımlar beklediğini söylüyor.
Yani hem siyasi müdahale eleştirisi var hem de şeffaflık lazım diyen bir ses, anladım.
Peki, hadi İzmir'e geçelim. Orada da işler karışık. DİSK'e bağlı işçiler grevde. Çöpler falan toplanmıyor.
Evet, hizmetler aksıyor. C H P'li belediye başkanı Cemil Tugay da sendikayı suçluyor, ödenemez maaşlar istiyorlar diye.
Hatta Candan Yıldız'ın T yirmi dörtteki haberine göre grev kırıcılığı yaptığına dair iddialar, görüntüler falan da varmış. Başkanın partililerle çöp topladığı.
Evet, o görüntüler çok konuşuldu ve bu grev ilginç bir şekilde muhalif kamuoyunu da böldü sanki.
Nasıl yani?
Ya Yılmaz Özdil, Mine Kırıkkanat gibi isimler DİSK'i ve işçileri çok sert eleştiriyorlar. Özellikle Kırıkkanat'ın sözleri, hani işçiler için İzmirli değiller, partinin militanları gibi ifadeler kullanması bayağı tepki çekti. Etnik, siyasi imalar var.
Oo, bayağı sert ifadeler kullanmış.
Aynen. Yıldıray Oğur da Serbestiyet'te bunu analiz ediyor. Hani kitabi ideolojiler dediği solculuk, emekçilikle, organik kimlikler dediği Kemalizm, milliyetçilik arasındaki çatışma olarak görüyor.
Yani diyor ki C H P'li belediyeye karşı grev olunca normalde işçiden yana olması beklenen bazı sol, Kemalist kesimler bile işçiye sırtını dönebiliyor.
Aynen öyle. Kimlikler, parti aidiyeti daha ağır basıyor gibi bir yorumu var.
İlginç bir tespit gerçekten. Peki işçilerin asıl derdi neymiş? Candan Yıldız yazısında ne diyor?
Temel talepleri eşit işe eşit ücret diyor Candan Yıldız. Farklı sendikalara bağlı işçiler arasında ücret farkları varmış.
Anladım.
Anladım.
Ruşen Çakır da krizin kötü yönetildiğini ve faturasının C H P'ye çıkacağını düşünüyor. Yani İzmir'deki bu durum sadece bir grev değil, bayağı bir turnusol kağıdı gibi.
Kesinlikle. Peki biraz da genel siyasete liderlik yorumlarına bakalım. Mehmet Tezkan, Halk T V'de Erdoğan için metal yorgunluğu demiş.
Evet, uzun iktidarın ve aşırı yetki toplamanın artık sorun çözmeyi zorlaştırdığını savunuyor. Erol Katırcıoğlu da Yeni Arayış'ta Erdoğan'ın ülkenin sahibi söylemini, huzurlu iklim vaadini sorgulamış.
Bu arada Ertuğrul Özkök'ün on Haber'de paylaştığı Konda anketi sonuçları da önemliydi, değil mi? Ne diyor anket?
Çok çarpıcı bence. A K P ve C H P yüzde otuz bandında başa baş görünüyor. Daha da ilginci, Erdoğan'a destek azalmış ve özellikle M H P seçmeninde Erdoğan'a karşı net bir kopuş var diyor.
M H P seçmeninde mi? Bu önemli. Evet, Özkök de bunu vurguluyor. Hani İmamoğlu aleyhine onca şeye rağmen bu sonucun çıkması dikkate değer diyor. Seçmen dinamikleri değişiyor olabilir.
Hı hı. Seçmen eğilimleri böyleyken bir yandan da anayasa, diyanet gibi tartışmalar sürüyor galiba.
Aynen, Mehmet Yılmaz ve Tolga Şirin T yirmi dörtte bu konulara değinmiş.
Yılmaz geçmiş anayasa taslaklarını hatırlatıp yargı bağımsızlığı riskine dikkat çekiyor. Şirin de Diyanet'e verilen yeni yetkiler, hani meal toplatma yetkisi falan, bunun ifade ve din özgürlüğünü tehdit edebileceğini yazmış.
Bu da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Diğer yandan Bahattin Yücel de yeni arayışta C H P'ye sesleniyor. Sadece eleştiri yetmez, somut alternatif politikalar üretin diyor.
Anladım. Gördüğün gibi senin için derlediğimiz bu kaynaklar epey katmanlı bir tablo çiziyor. C H P hem dışarıdan baskıyla hem içerideki sorunlarla uğraşıyor.
Aynen İzmir grevi gibi olaylar iç fay hatlarını gösteriyor.
Seçmen tabanında özellikle M H P'de ilginç hareketlenmeler var. Ve tabii temel haklar, anayasa tartışmaları hep gündemde.
Kesinlikle. Tüm bunlar olurken Mehmet Öğütçü'nün on Haber'deki yazısındaki o soru akılda kalıyor aslında.
Neydi o soru?
Hani diyor ya, geçmişle övünmeyi ya da birbirimizle didişmeyi bırakıp kendi yurdumuzu yağmalamayı ne zaman bırakacağız? Geleceğe ne zaman odaklanacağız?
Güzel bir soru gerçekten. Üzerine düşünmek lazım.
Evet, belki de asıl mesele bu. Bu derinlemesine analizi burada noktalayalım o zaman. Bir sonrakinde tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.